Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kardeşimin istediği sipariş geldi. İçine açalım bakalım ne varmış.
Evet. Şuradan aç. Şuradan açsana işte. İşte oradan aç. İşte mangal setim. Mangal setim bakalım. Hani sana yemek yapacağım ben.
Bana yemek mi yapacaksın onunla?
Evet. Çıkart. Çıkartsana.
Aa, işte beklediğimiz mangal seti.
Ketçap.
Kurmasını bilebilecek misiniz? Hadi bir kurun bir de bakalım.
Tamam.
Ben bir de Şuradan aç.
Dur, dur. Öyle yırtma. Yırtma.
Yırtmadan aç. Bak. Bu göstereyim görünüyor. Sen ses çıkart anne.
Hemen açalım.
Piş yap. Sen piş, piş, pişmiş yani. Pişmiş yap. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Ben beğendim.
Beğendin mi?
Evet.
Hemen bakalım.
Aa, burası açılıyor. Şuradan aç. Çıkart. Bu. Aa, burası. Şuradan açabiliyoruz ya. Şunun üstünden. Aç.
Ama ağzını kapatmalısın Çınar. Hapşırırken.
Anne şey çıktı. Ha buraya. Ben bu şeyi yiyorum. Aa, mayonez. Mayonez. Mayonez var. Mayonez var dedim. Bu da var ya. Bu var. Ben hamburger yaparım. Yapacağım.
Evet.
Ayakları da olması lazım Ahmet Buran'ın. Bir kaldır. İçinde falan mı acaba ya da altında falan mı? Altında olabilir belki. Şu paketi al bir önce anneciğim.
Altında o.
Ha, onu al bir. Kenara koy onu.
Şunu şurası açsana.
Hemen şu bantı da alalım.
Altında çikolata da alın. Yapışmış.
Izgarasını koy şimdilik.
Hı?
Ayağını düzelt. Izgarası bak şuradaki. Onu koy. Hadi Çınar pişir.
Yapacağım. Şunu şuraya yanlış yaptım. <laughs> Yanlış.
Evet, ketçaplarımızı, ketçap ve mayonezlerimizi buraya koyabiliriz.
Hadi sen gelmişsin anne.
Diğer malzemeleri yerlerine koy Ahmet Buğra.
İlk önce böyle değil. İlk önce köftesini kızartalım. Başka? Kaşarımızı da az bir şey kızartalım.
Bunu da.
Ama yok, bu değil. Bu da biraz ısınsın.
Bunu da.
Yok, bu değil.
Onda.
İyi, tamam, koyalım.
Hayır. Şuraya.
Hemen çevirelim.
O kıvırcık kıvırcık pişmez anneciğim.
Hemen peynirimizi de.
Biraz mayonez. Mayonez sıktım.
Ama bunları daha önceden yapalım.
Ama şuraya da açmışlar. Adamlar.
Hadi onları birbirine üst üste koyun yani.
Evet.
Bir tadına bakın nasıl olmuş.
Hemen şunu koy hadi. Birisini koy.
Çınar sen de abin yanına geç. Bana doğru geç. Ha, otur anneciğim oraya. Aferin. Şimdi hadi hazırlayın.
Dur.
Tadına bakalım.
İlk önce şunu koyalım. Ondan sonra şunu koy. Ondan sonra
Köfteye koy.
bunu koy. Ondan sonra bunu koy. Ondan sonra bunu da koyalım.
Hazır.
Ketçapla mayonezi sıksaydınız onun üstüne biraz.
Hayır. Sıkalım.
Şimdi ketçap da sık.
Kaldıralım.
Ketçap da. Ketçap.
Bundan ay.
Bir tanesi üstüne sıksan yeterli Ahmet Buğra.
Tamam o zaman. Hemen geri koyalım.
Elin yanar, ateş var orada. Ne yapıyorsun?
Yanını yaptıracağım. Elim de yaktım.
Sönmüş sönmüş.
Elimi yedim. <laughs> Elimi yedim.
Bakalım tadına bakın bir de.
Ya bakalım. Ay. <laughs>
Sabah.
Bozuldu.
Sabahta ben sabahın köründe ben kendime şey yapacağım.
Bu videoda bu kadar olsun artık, değil mi?
Hadi biraz da oynayak mı?
Tamam.
Biz daha sonra oynamaya devam edelim.
Evet.
Arkadaşlar size teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için abone olmayı unutmayın.
Yeni bir daha da görüşürüz.
Ve yeni videolarda görüşürüz.
Hoşçakalın. Yine atmayı unutmayın. Yeni videoda görüşürüz. Hoşçakalın.